Hepinize merhaba. Oyun Portal'dan Selim abiyle birlikte Master Builders oynuyoruz. Biliyorsunuz birinci bölümünü çekmiştik. Onu da çok beğenmişsiniz. Ben de devam etme kararı aldım. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Çok deli olaylara gireceğiz. Hadi bakalım.
Kesinlikle abi. Bu arada bir önceki Master Builders videosu...
Aa, robot.
Aha, robot çıktı. Bir önceki Master Builders videosunu izlemek için şu an ekranda çıkan yazıya tıklayarak o bölümümüzü de izleyebilirsiniz. Abi robot mu yapacağız?
Abi çok deli robot yaparım. Sıkıntı yok.
Abi çok deli robot yaparsan sen, ben başlıyorum şu an abi. Kolay gelsin sana.
Hadi bakalım kardeşim. Sana da kolay gelsin.
Gene bizden biri var. Saat 1:30, helal olsun diyorum abi. Şimdi abi robot nasıl yapılır? Bana sen böyle usta mimari tekniklerinden bana bir söyler misin abi?
<laughs> Abi ben çok deli robot yaparım. Ya ne olacak oğlum? Robot basit aslında ya.
Ya abi insan görünümlü bir şey yapacağım.
Ha, artış diyorsun.
<laughs> Aptiş diyorsun.
<laughs> Abi şimdi bak şöyle bir olaya gireceğim.
Ya abi gözünü seveyim, robot dediğin robottur yani. Değil mi?
Yani robot dediğin robot gibi olacak kardeşim.
Aynen, ben şimdi böyle çok fantastik düşünüyorum da millet öküz gibi şeyler yapıyorlar değil mi?
<laughs> Aynen ya.
Kafayı yiyorum ya milletin yaptıklarını görünce.
Bak şimdi abi bak bak çok deli olaylara gireceğim.
İnsanoğlunun sonu geldi. Robot taklidi yapıyorum abi.
Abi gözünü seveyim ya.
Ne işte abi? Bu nasıl bir el ya? Allah aşkına ya. Ya bu ne ya? Abi yaratıcılık efsane benim.
Abi şimdi bak. Ben, ben yalnız iyi gidiyorum ha.
Ya
Onu söyleyeyim de.
ciddi mi abi?
Abi harika gidiyorum bak şimdi. Kesin birinciyim.
Abi deme öyle ya.
Abi kesin birinciyim.
Of, tam robot olmadı baba. Yani ben muhteşem bir yaratıcılıkla yani.
<laughs>
Ya robot dediğim böyle olur elleri.
Abi şimdi şöyle bir
Aa bu ne lan?
cam diyelim.
Olmamış bu. Bir dakika. Şöyle şöyle.
Kafayı ben aslında şöyle kırmızıdan falan yapayım ya. Dur bakayım.
Aynen aynen, ben de kırmızı düşünmüştüm abi. Kırmızı yünle yapacağım. 3 dakika.
Aynen ya. Ya dakika olayı çok sıkıntı ya.
Çok efsane yapıyorum şu an. Görenler muhtemelen kafayı yiyecek.
<laughs>
Ya bu ne, gözünüzü seveyim ya. Ulan
Abi bir dakika dur gözlerini de yapayım. Aynen.
abi yapmaya çalışıyorum ama gerçekten başarısızım bu konuda.
Abi dur bakayım ben.
Pelerinli robot olur mu?
Olmaz abi.
Abi pelerin robot mu olur? Gözünü seveyim ya.
Ya abi olmaz ama işte yaratıcılık orada bitiyor abi. Bende olur.
<laughs> Abi bak bak benim olay çok güzel oldu yalnız.
<laughs>
Şöyle bir yapalım.
Şu an ikimiz de full konsantreyiz abi.
Aynen full konsantreyiz abi. Birinci olacağız ya. Kaç dakika kaldı?
Gerçekten.
1.8 mi? Abi çok az ya zaman.
Evet. Buradan artık millet ne anlar hiç bilmiyorum. Artık milletin yaratıcılığına bırakacağım şurayı. Gerçekten ne anlarsınız artık bilmiyorum buradan. Bilmiyorum. Abi şu an öyle bir şey yaptım ki yani gördüğünde bu ne lan diyeceksin. Artık ne anlarsan ama ben içim fesat değil abi. Şimdi kırmızı yün.
Abicim şimdi şöyle yapalım.
Abi bitiyor ha.
Aynen aynen bitiyor abi bitiyor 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 bitiyor.
Evet benden bu kadar. Ya benim şeyim bu. Beni böyle kabul edin.
Abi benim robot harbiden şekil oldu yalnız ha.
Evet benimki de abi. Benimkini çok beğenecekler gibi hissediyorum. Çünkü bu yaptığım o değişik ayrıntı şu an izleyenler görüyor. Eminim beğeneceksiniz. Çok öyle düşünüyorum. Abi ne diyorsun bunun hakkında?
Abi bir bakayım hemen nasıl bir şeymiş. Yok be.
Bence çok bence böyle yani değişik. Ben bu yüzden meh dedim abi ya.
Ne yani. Aynen abi.
Meh dedim abi. Sen de mi meh dedin?
Aynen bir bakalım. Ben de it's okey dedim ona.
Bu ne abi? Bu bence bayağı kötü bu.
Bu kötü abi. My eyes are bleeding.
Aynen. Kanadı mı abi gerçekten?
Abi kesinlikle yani.
Aynen. Değil mi?
Bu ne oğlum ya?
Böyle robot mu olur? Gözünü seveyim ya. Kutu yapmış.
Bir poka benzememiş bu ya.
Hop.
Hop fail oldu zaten.
Patladı aynen. Hak etti abi.
Abi robot kolaydır.
Abi birbirimize amazing veriyoruz değil mi?
Aynen abi.
Ben buna da meh diyorum üzülerek.
Abi ne diyor? Crisis check please.
Hmm.
<laughs>
Abi gözünü seveyim ya. Bu ne lan?
Abi bu ne ya? Bu robot olmamış ki abi.
My eyes are bleeding. Sorry man.
İçeride de gülüyor.
Sorry man. Sorry bro.
Patlayacak abi.
Buradan Goldman'e de selamlar olsun. O da serverda.
Aynen abi.
Abi. Şimdi bizimkiler geliyor olabilir. Bu ne?
Oo abi. <laughs> Tavşana benzemiş bu.
Tavşan robot. Ben buna it's okay veririm abi.
Abi ben birinci olacağım galiba ha.
Abi ben de olabilirim ha.
Bakacağız abi seninkine.
Bakın abi ama birbirimize amazing veriyoruz değil mi?
Aynen abi. Bu arada <laughs> mesaj geldi.
Abi aynen duydum. Bu ne abi? Bu güzel gibi. Yok ya. Ne diyorsun?
Abi yok be.
Yok abi yok. Bu çok böyle ne bileyim. Aslında
Aa oyun portal demiş lan.
Aa evet evet.
Aynen. Eyvallah kardeş.
Aynen ha, Goldman. Oyun portal yazmış.
Oldman.
Ulan verdik adama şey ya.
Ben,
My Eyes Are Bleeding.
ben My Eyes Are Bleeding vermedim oğlum.
Abi ben verdim ya. Ulan yazık oldu be.
Tamam, bu ne? Bu senin mi lan yoksa?
Yok abi.
<laughs> Abi ben birinciyim bak.
<laughs> Yok abi o kadar da değil.
Ha bak buraya yazıyorum. Eğer çok böyle zorlayacak rakip çıkmazsa. Abi benimki görüyor musun?
A abi bu benimki.
Yok lan benimki bu.
Abi benimki benimki.
Ciddi misin?
Aynen abi.
<laughs> Ulan sen de mi pelerin yaptın?
Abi amazing ver lütfen bak.
Tamam bu alttaki ne abi?
Abi o şey, karıştırma orayı.
<laughs> Abi poka benzemiş aynı.
Abi pelerin falan güzel oldu ya.
Aynen ya. Abi Amazing'i isterim bak ona göre.
Ay, yok yok sen bana verdin ama değil mi?
Abi sıkıntı yok.
Ben bunu hiç abi sen bana garanti bleeding verdin ha.
Yok lan ne bileyim ya.
<laughs> Tamam hayır böyle bir şey cevap vermedin ya ondan dedim.
Yok abi yok gözünü seveyim.
Bu ne?
Bu ne ya?
Yok.
Yok ya olmamış abi.
Yok olmamış abi. Olmamış abi.
Olmamış. Olmamış abi.
Çok proyuz ya abi.
Olsaydı.
Olmamış abi.
Olsaydı. Aynen.
<laughs>
Olmamış abi. <laughs> Kol bozuk abi.
Kol bozuk abi.
Hadi bakalım. Abi bu da benim, bu da benim robot.
Bu mu seninki? Oo abi eli efsane olmuş ha.
Awesome isterim.
Abi wow everything is awesome dedim.
Abi hadi bakalım.
Abi ilk iki ikimiz gireceğiz gibi hissediyorum. Sen nasıl hissediyorsun?
Abi ben birinciyim gözünü seveyim ya.
Hadi bakalım göreceğiz.
Hadi bakalım.
Hadi hadi hadi.
Abi birinciyim bak içime doğdu. Aa lan oğlum çok az bir farkla kaybettim ya.
Ne iş lan? Abi bu mu birinci oldu? Gözünü seveyim ya.
Ya abi yok ya.
Abi sen hak etmiştin de. İşte abi bazen iyi biliyorsun ki bazı güçler devreye giriyor abi.
Aynen abi.
Illuminati. Abi bence bu serverda kalalım.
Illuminati.
Bunlar böyle çok iyi değil gibi abi.
Aynen biz bunları yeriz değil mi?
<laughs> Aynen ama ben beklediğimden kötü aldım abi.
Sarp ikinci oldum abi sen sonuncu oldun. Ne yap?
Abi ne sonuncusu abi hemen sallıyorsun. 105 puandım abi.
105 puan mı?
Aynen.
Gözünü seveyim ya. 105 puan. Puan mı abi? Çok terbiyesiz bir robot olmuş o ya.
Abi yani ayıp ediyorsun bana abi ya. Ne çıkacak acaba?
Abi hala serverdayım lan. Ha şimdi geldi.
Aha ya.
Abi yine robot çıktı.
Yine robot çıktı ne yapacağız?
Abi tamam yapalım bak. Bu sefer daha iyisini yapalım. Farklı bir tasarım yapalım.
Tamam. Tamam aynen.
Şimdi bak, tamam bak bunların robot anlayışını gördük tamam mı?
Aynen öyle.
Şimdi biz çok farklı bir olaya girişeceğiz Sarp.
Bence seninki gayet iyiydi demin abi.
Aynen ben ama bu sefer farklı bir şey yapacağım.
Şimdi
Abi ben şunları bir alayım önce bloklarımı, tamam mı?
Sen al abi. Ulan korkuyorum ya.
Abi yok yok, çok güzel bir şey yapacağız ya.
Aynen abi, ben de inanıyorum da.
Ha, artış diyorsun.
Ha, artış diyorsun. Robot çıktı ha gene.
Aynen ya. Şans abi, yapacak bir şey yok.
Tamam, ayakları oldu. Buradan 4 minute remaining ha.
Aynen abi.
Abi gözünü seveyim ya. Robot yapmak da kolay bir şey değil ha.
Aynen ya.
Ulan çok taklı oldu ha.
Abi olaya gireceğiz. Sıkıntı yok. Şöyle bir yapalım.
Aşırı konsantreyim şu an abi. Birinci olacağım.
Ha. Aynen ben de ya.
Şöyle çok kalın oldu be. Ya şişko bir bakıyorum. Bu bir halta benzemedi şu an.
Ciddi mi abi?
Aynen. Maalesef.
Şimdi biz bunun kafayı nasıl bir şey yapalım? Neyse tamam, şu kolları bir bitireyim önce.
Şimdi abi. Çok şekil oldu ha. Yok ya. Gene sadece bana şekil yani. Bence.
<laughs>
Çünkü demin sadece bana şekil olduğu anlaşıldı abi.
Değil mi?
Maalesef. Biraz daha sevi sevi yapabilsem abi, bizim serileşmemiz lazım değil mi?
Aynen ya. Şöyle bir yapacağım. Bir dakika. Bunu da al.
Abi böyle bir şey düşünüyorum da Minecraft'ı bilmiyorum ki anasını satayım, nasıl yapacağım yani. Aklıma bir şeyler geliyor da Minecraft'ta yapmayı bilmiyorum abi. Neyse, oynaya oynaya alışacağız abi ya.
Ciddi mi abi? Aynen aynen, alışırsın ya. Sıkıntı yok.
Şimdi mesela yani aklıma bir şeyler geliyor ama. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi hani Selim abinin ve benim robot tasarımlarımı yorumlarda yorumlamayı unutmayın. Benimkine poh gibi diyeceksiniz kesin. Ya şu an yaptığıma. Geçenki biraz daha iyiydi bence.
Aynen ya. Dur bakayım ya.
Hatta şu an iyice trollüyorum.
<laughs> Oğlum hiçbir şeye benzemedi lan bu.
Abi aynen. Benimki de. Maalesef.
Ama hiçbir şeye benzemedi.
Üzülerek.
Sarp yani, öyle böyle değil yani.
Abi
Şu ana kadar yaptığım en rezalet tasarım bu oldu yani.
ciddi mi?
Aynen ya.
Abi benimki de hiçbir poha benzemedi ya, açık konuşayım.
Baya komik oldu ya. Bu ne abi ya? Çok kötü yaptım be. Neyse. Bizden bu kadar abi.
Abi aynen ya. Dur bakayım ya.
Benimki gerçekten kötü oldu. Evet. Ya bu yeşili niye kattım bilmiyorum. Ben manyağım ya. Harbi manyağım. Time is up abi. Evet arkadaşlar.
Time's up ve benimki berbat. Yani istediğim şey çıkmadı.
Bu bölümde robot yaptık. Bence bu gayet iyiydi abi. Bu ne ya?
Oğlum bak pipisini yapmış şerefsiz.
Aynen aynen ama ben buna good veriyorum abi. Bence robota benziyor.
Yok ulan yok.
<laughs> Yok lan yok.
Şuraya bak bir de lan oğlum efekt mefek koymuş ya. Verdim abi My Eyes Are Blue.
<laughs> Bu kimin?
Bu ne ya? Bu ne oğlum? Hiçbir şeye benzememiş.
Evet maalesef.
Ya benimki yok lan benimki en kötüsü ya.
Bizimkilerden kötü. Cidden mi abi ya?
Abi berbat gördüğün zaman kopacaksın zaten.
<laughs> Abi arkadaşlar bu bölümde genelde hep farklı şeyler geliyordu abi.
Şey,
Bu sefer iki aynı şey çıktı.
bu ne lan kafaya bak. Tek göz mü lan bu?
Bu sefer iki roundda da robot yaptık abi.
Yok. Evet.
Ne düşünüyorsun bundan ötürü? Sen hiç robot yapmış mıydın?
Aynen abi. Fail.
Aynen fail oldu.
<laughs> Yok robot yapmadım daha önce.
Evet. Bu deminkine benziyor.
Bak bak eli benden koptu.
Aynen abi aynen vallahi.
Terbiyesiz seni.
Terbiyesiz seni. Ne oldu ya?
Aa ne oldu? Bağlantı kaybedildi diyor. <laughs> Server shutdown.
Aynen. Ulan server çöktü ya.
Evet abi artık sonuncuyu merak edecekler. <laughs>
Aynen sonuncuyu merak edeceksiniz. Abi gerçekten hiç olmayan bir şey oldu. Server çöktü. Demek ki o kadar rezalet tasarımlar yaptık ki server bile dayanamadı.
Aynen abi.
Çünkü gerçekten kimse iyi değildi bence.
Aynen.
Öyle değişikti. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yani eğer daha fazla Master Builder istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Dediğim gibi böyle seri seri gelecek Selim abiyle falan. Değil mi abi?
Aynen abi.
Biz bol bol çekeceğiz. Daha farklı tasarımlar da gelecek tabi.
Aynen.
Bu arada çıkan yazıya tıklayarak da Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.